Arkadaşlar bugün PKX'ye girdiğimde böyle bir şey çıktı. İlk önce paylaşmaya çalıştım. Bunu paylaştı. Ve başa sarınca öncelikle elmasa bakın, seviyeye bakın. Keşke elmasım bu kadar olsa da. Ve şey böyle gözüküyor. Birkaç kişi 3 saat ya da bir gün bekleyin demiş. Ama hesaplarınız kayıtlı değilse hemen kaydedin. Ben 10 saniye 20 saniye bekleyince tekrar açıyor ama yani haberiniz olsun. Böyle burada 2 saat falan bekletti beni. Yani 2 saat demeyeyim de 10 dakika falan burada bekledim. Ve en sonunda durdurdum. Neyse sonradan böyle bir şey buldum. Burada hem ben bahar şeyini toplamama rağmen sıfır gözüktü ve aşağı düştüm daha şey yapayım diye. Ve çok küçük gözüküyordum. Ekranımı da oynatamıyordum. Ama bakın şuradaki zırh parçasına dokunabiliyordum. Ve isimleri göster deyince bakın biraz başı sarınca Papatiç falan bir şey yazıyordu. Ve böyle bir fotoğrafları sonradan paylaşabiliyorsunuz. Ve oyunu girdiğimde bu mini oyun geçici olarak kullanım dışı, lütfen daha sonra tekrar dendi. Yani özel dünyada denilen şeyle aynı şey dedi. Ve böyle oluyor. Şuradaki şey, ayakkabı kısmına basabiliyorum. Neyse sonra buraya girdiğimde Hira 00 dedi. Yani kuratör mü oldum? Yani what? Sonra arkadaşlarım 10 gözükmesine rağmen böyle hiçbir arkadaşım gözükmedi ve normalde 125 bine arkadaş eklerken şimdi sadece 50 arkadaş ekleyebiliyorsun dedi. Ve adminle ben arkadaş değildim. Onun için admini aratmayı denedim. Ve admin ilk başta çıkmadı. Böyle hem oyunun da İngilizce gösterdi. Sonra bakın tekrar çıktı. Ve arkadaşlarına ulaştın dedi. Gördüğünüz gibi sonra da 0 dedi. 31 dedi bir de benim arkadaşıma 10 dedi. Sonra yani bakın arkadaşı burada 31 iken yani burada 31. Sonra bakın diğer yere geldiğimizde burada 10 ve 50 arkadaş yazıyor. Ama buraya geldiğimizde burada da 10 0 arkadaş yazıyor. Çok garip. Ve burada admini aratınca hem çıkmıyorken burada çıkıyor. Arkadaşların ulaştı diyor. Ayrıca bilmiyorum, çok garip olaylar oluyor. PKX'de hacklenme. Benim petlerim gidecek. Ve benim yani çok değerli petlerim olmasa da ben petlerimi çok seviyorum. Hemen.